Selamünaleyküm. Şimdi e, size el açması kestane böreği yapacağım. Şimdi hamurunu yoğurmakla başlıyorum. Şimdi biraz un, e, yarım kilo üç yüz gram kadar un, e, biraz ona yarım kaşık e, tuz ekleyeceğim. Biraz daha şöyle. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir kulak memesi şeklinde bir hamur tutacağım. Yoğuracağım. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Sinop yöresine ait bu kestane böreği. İnşallah siz de yaparsınız. Çok memnun olursunuz. Beğenirsiniz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu arada hamurumuzu yoğurdum. Hamur e, şu an hazır halde. Şimdi pazuları ayıracağım. on tane, on adet olacak arkadaşlar. Şimdi bunları yuvarlıyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açmaya başladık. Biraz tabii ki dinlenmesi gerekiyor. Biz hemen başladığımız için.
Yufkalar olduğu kadar ve olduğundan daha ince olacak arkadaşlar. Baklava şeklinde çıtır çıtır. Evet arkadaşlar, bu büyüklük yeterli. Şimdi ikinciye devam. Böyle açacağız. Arkadaşlar şimdi yufka açmamız sona erdi. Şimdi artık e, böreğimizi e, yığmaya gelecek sıra. Şimdi şu an e, tepsimizi yağlayacağız. Arkadaşlar şu an e, tepsimizi yağladık. İlk yufkamızı tepsiye serdik. Şimdi e, yine yağlıyoruz yufkamızı. İki kaşık yağ. Şu an e, biraz şeker. Şimdi alt, alt yufkamız boş olacak. Arasına biraz şeker. İkinci yufkamızı tekrar üstüne kapatıyoruz. Bu şekilde. Şimdi yine yağlıyoruz. Şimdi kestanemizi arkadaşlar, kestanemizin içine e, dört kaşık e, şey koyduk, e, şeker koyduk tatlı olsun diye. Şimdi içimizi koyuyoruz.
Elimle koyuyorum. Başka türlü bu kestane yayılmaz kaşıkla. Bu şekilde. Şimdi üstüne tekrardan yufkamızı seriyoruz yine tekrardan. Arkadaşlar böreğimizi son yufkası kaldı. Şöyle yağımızı en son koyalım. Sonra kapatıyoruz. Üstünü kapatıyoruz bu şekilde. Şimdi ben elimi yıkayıp kesim aşamasına geçeceğiz.
Başla.
Şimdi arkadaşlar en son yufkamızı ört, kapattık. Şimdi bunun kesim aşamasına geçeceğiz. Şöyle yufkaların fazla gelen yerlerini içeri kapatabiliriz. Şöyle şu şekilde güzel durması için şu şekilde şöyle Bismillahirrahmanirrahim şu şekilde kesiyoruz. Şöyle baklava dilimi. Arkadaşlar baklavanın şerbetsiz hali tatlı börek oluyor ama çok lezzetli oluyor. E, mutlaka denemezi, denemenizi isterim. Siz de tatmanızı isterim. Sinop yöresine ait bir börek.
Bu şekilde. Şimdi iki tane yumurtanın sarısı, üç kaşık yağla açıyoruz şöyle yumurtamızı. İçine bir e, e, cimcik şeker, bir cimcik tuz, iyi kızarması için bu püf noktası. Şöyle yumurtasını sürüyoruz. Şöyle bastıra bastıra. Şimdi arkadaşlar yumurtayı sürüyoruz. Bit, bitirmek üzereyim. Şimdi yüz seksen derecede yarım saat pişireceğiz bu. Fırının sıcak olmasına gerek yok. Bu tatlı börek, börek olduğu için. Beraber, ikisi beraber hem kızar hem pişer. Yarım saat pişireceğiz. Ondan sonra afiyet olsun sizlere, bizlere. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.